Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda okul alışverişi ile alakalı bazı küçük ve önemli tüyolarımız olacak. dokuz maddeden oluşan okul alışverişi listemizde neler olmalı? Bunları sizinle paylaşmak istedim. Birincisi, okul alışverişi ihtiyaç listenizi oluşturun ve önceliklendirin. Her şeyi hemen satın almayabilirsiniz. Ancak bu listeyi oluşturmak önce neyle uğraşmanız gerektiğini görmenize yardımcı olabilir. Alışverişe başlamadan önce bir ihtiyaç listesi oluşturarak bunları önem sırasına göre yazabilirsiniz. Örneğin elzem ihtiyaçlar olan gömlek, ayakkabı listenin başında yer alır. İkincisi, okula dönüş için bir bütçe planı oluşturun. Artık bir listeye sahip olduğunuza göre bütçe oluşturabilirsiniz. Bütçeye bağlı kalmaya özen gösterirseniz paranızın nereye gideceğinin kontrolü elinizde olur. Bütçenizi ayarlarken her ay gerçekleşen okulla ilgili harcamalar için okulmalzemeleri ve kurs ücretleri gibi yeni bir bütçe kategorisi oluşturun. Mesela üçüncü sırada şunlar yer alıyor. Kıyafetlerden tasarruf edin. Çocuklar çok hızlı büyüyorlar değil mi? Bu da kıyafetlerin değişimini gerektiriyor. Ancak okul alışverişine başlamadan önce çocuğunuzun dolabına bir göz gezdirmenizde yarar var. Üniforması hala oluyor mu? Varsa daha büyük çocuklarınızdan olabilecek herhangi bir kıyafet, palto, eşofman vesaire bunlar var mı? Bunlar biraz zaman alabilir. Ancak buna harcanan zaman tasarruf edilen para olacaktır. Mesela dördüncü sıramızda okul alışverişini zamana yayın. Okul başlamadan önce alışverişi tek kalemde yapmak zorundaymış gibi hissetmeyin kendinizi. Harcamalarınızı birkaç aya yayarsanız bütçenize bağlı kalmanız da kolaylaşacaktır. Bunun için okula dönüş indirim fırsatlarını takip edebilirsiniz. Beşinci sırada ise sahip olduğunuz kırtasiye malzemelerine bakın. Muhtemelen bu yıl yeniden kullanabileceğiniz geçen yılki okul malzemelerine zaten sahipsiniz. Çocuğunuzun bir önceki eğitim yılından kalem, defter, klasör, çanta gibi malzemelere bir göz gezdirin. Bunlar hala kullanılabilirse bu yıl okul alışverişi listenizde yer almayabilir ve böylece tasarruf etmiş olursunuz. Kaliteyi göz önünde bulundurun. Ayakkabılar, paltolar, sırt çantaları, suluklar, beslenme çantaları, kalem kutuları gibi malzemeleri satın alırken uzun süre kullanılabilecek olanları seçebilirsiniz.
Fiyat olarak makul ancak daha düşük kalitede ve çabuk yıpranacak bir giysi ya da malzeme satın aldığınızda yıl içinde tekrar bir masraf çıkabilir. Bu yüzden kaliteyi de düşünerek harcamalarınızı dengeleyebilirsiniz. Yedincisi ise yıl boyunca ihtiyaç duyacağınız malzemeleri önden alın. Okul değiştiren veya ilk kez okul hayatına başlayan çocuğunuz için yıl boyunca ihtiyaç duyacağınız kırtasiye malzemelerini önden alabilirsiniz. Böylece gelecek yıla da hazırlık yapmış olursunuz. Sekizinci sırada ise teknolojik harcamalar için bütçe ayırın. Hala içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde çocuklar uzun bir süre uzaktan eğitim aldı. Bu dönemde tablet ve bilgisayarlar bu ihtiyacı karşıladı. Ancak bu cihazlara pandemi öncesinde de olduğu gibi ihtiyacımız var. Eğitimin sağlıklı ve eksiksiz sürdürülebilmesi için öğrencilerin tablet, akıllı telefon ve bilgisayar gibi ihtiyaçlarının öngörülmesi gerekmektedir. Elinizde halihazırda bir cihaz varsa bunu çocuğunuza verebilir, arızalı bir cihazı çocuğunuzun işini görmesi için tamir ettirebilir veya teknoloji mağazalarının kampanyalarını takip ederek bütçenize uygun bir cihaz satın alabilirsiniz. Sıfır bir cihaz almak imkansız dahilinde değilse ikinci el piyasasında değerlendirebilirsiniz. Dokuzuncu madde, yani geldik sonuncu maddemize. Satın almadan önce fiyatları karşılaştırın. Bunu mutlaka yapmalısınız. Online ya da mağaza nereden alışveriş yaparsanız yapın, satın almadan önce yapacağınız bir karşılaştırma sayesinde tasarruf edebilirsiniz. Online alışveriş yapacaksanız fiyat karşılaştırma sitelerinden faydalanabilirsiniz. Bu tarz öğretici ve bilgilendirme videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.